Bu asgari ücretle balık alması zor adamın.
Çok zor.
Çok zor.
Asgari ücretle her şeyi yapması zor.
Hiçbir şey. Zaten kirayı verdim, geriye bir şey kalmıyor İstanbul'da.
Evet, hiçbir şey kalmıyor başkanım.
Şu daire 21 bin liraymış asgari yani şey kirası.
Başkanım nasıl olacakmış?
17 bin lira adam maaş alıyor. Nasıl geçinir? Ondan sonra nasıl gelsin balık alsın?
Veya başka bir şey yapsın.
30 bin lira yapalım diyoruz asgari ücreti. 30 altında biz yokuz diye de sloganı var. 30 olursa asgari ücret işler düzelir mi biraz? Milletin eli borarır.
Güzel, güzel başkanım.
Düzelir değil mi?
Zaten ondan aşağısı inanın çok sıkıntı.
Çok sıkıntı, çok. Ben de bir tek size güveniyorum.
Güven tabii bize.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçen sene 80 lira satıyorduk.
Bak geçen sene 80, şimdi 150. Neredeyse iki katı. 160 olsa iki olacak.
%100 arttı başkanım.
Her şey %100 artmış. Emekliye %25 veriyor, 30 veriyor. Şimdi asgari ücrete 30 vereyim diyor. Öyle olsa perişanlık.
Sıkıntı başkanım.
Bu geçen sene kaç paraydı, bu sene kaç para?
Allah geçen sene kaç liraydı? 150-200'dü. Şimdi 300'e zor satıyoruz yani.
Yani %100, bak bu pazarda daha bir tane duymadım %100'ün altında fiyatı artsın.
Aynen.
150 idi 300 oldu diyor.
Aynen öyle.
Geçen sene sattığına göre satışların durumu nasıl?
Yok. Şu anda işler çok kötü.
Ne kadar düştü?
Yani %100 düştü diyebilirim. Masraflar arttı.
Fiyat %100 arttı.
Aynen. Bir de şunu söyleyecektim başkanım.
Millette para yok. Bak.
Şuraya şey koymuşlar.
2002 yılında en düşük memur maaşı 14,5 çeyrek altın alıyormuş, şimdi 7,5.
7,5 doğru.
Ki en iyi durumda olan yine memur.
Evet.
Emekli maaşı 8 altın alıyormuş, 2,5.
Aynen.
5,5 çeyrek altını kayıp adam.
<laughs> Aynen.
Asgari ücret 7 çeyrek alıyormuş, 3, 4 çeyrek altın kayıp. Akıl alır gibi değil yani.
Çok kayıp çok.
Onu nasıl alacak bu?
Aynen öyle.
Bunu vereyim mi sana, kalsın?
Tamam kalsın. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İşler berbat.
Bu geçen sene kaç paraydı?
150 liraydı.
Şimdi bak her yerde aynı.
350.
Ya iki kata çıkmayan bir tane fiyat duymadım.
Doğrudur.
Satışlar geçen seneye göre
Geçen sene göre berbat.
yani ne kadar düştü?
%50 aşağı yukarı düştü.
Yarı yarıya. Yani fiyatlar iki katına çıktı. Yarıya.
Yarı yarıya doğru söylüyorsunuz.
Neden? Çünkü millette para yok.
Buyurun efendim.
Erdoğan Bey bu pazara girebilir mi?
Giremez.
Heh, teşekkür ederim.
Zaten Erdoğan eskiden şöyle konuşuyordu. Bunlar pazara gelebiliyor mu? Bunlar oturuyorlar sizi de konuşabiliyor mu? Hep hayır diyordu vatandaş. Erken seçim şart diyordu. Şimdi ben soruyorum. Erdoğan pazara gelebiliyor mu?
Giremez.
Hatırını sorabilir mi?
Soramıyor.
Ne yapmak lazım o zaman? Madem pazara gelemiyorsun, sokağa çıkamıyorsun, seçime gideceksin artık.
Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Tamam.
Ayrıca bir tane çekebilir miyiz?
Gel canım.
Allah bağışlasın. Kantinlerin fiyatlarını düşürsünler. Pahalı mı kantin? Tost kaç para?
Tost 30 30-50 falan arası var.
30-50 arası. Pahalı mı geliyor sana? Harçlık kaç para?
Harçlık 20 20-10 falan var.
Eyvah. Yani bir harçlıkla bir tost alamıyorum günlük. Onu düşürsünler. İnşallah biz iktidara gelirsek, ülkeyi yönetirsek söz veriyorum sana düşüreceğiz. Bir de biz şöyle bir şey yapacağız. Her gün okulda size sıcak yemek vereceğiz bedava. İyi olur mu? Tamam. O zaman kantine de ihtiyaç kalmaz.
Arada tost dağıtırız yine bedava. Tamam hadi. Nasıl yapalım röportaj? Gel.
Her şeyler var.
Al bak, söyle bakalım.
Şimdi ilk öncelikle ekonomi çok kötü. Her şey çok pahalı. Şimdi mesela her şey çok pahalı olduğu için çalışmak zorunda kalıyoruz. Her şey yani fazlasıyla hemen şu karşıdaki, evet.
Nerede çalışıyorsun? Pazarda. Ne yapıyorsun? Ne satıyorsun?
Domates satıyorum. Her şey çok pahalı. Yani İsrail'in yaptığı şeylerden dolayı çok şey yapıyorum.
Kınıyorsun İsrail'i.
Evet, İsrail'i kınıyorum. Filistin'deki çocuklar ölmesin. Bu çocuklar dünyada bu çocuklar öldürülmesin.
Helal olsun.
Aferin. Aferin. Aferin sana. 90 lira mı?
Evet.
Geçen sene kaç paraydı bu okullar açıldığı sıra?
35 lira.
35. Şimdi olmuş 90.
Evet.
Alabiliyor millet?
Yani çok zorlanıyor.
Çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor. Çocuğa kalem alacak, 35'lik kalem olmuş 90.
Evet.
%300 artmış. Bir de enflasyon diyorlar ki inanın %50 düşüyor. Mümkünü yok.
Mümkün değil.
Kırmızı kalem 20. Geçen sene kaç paraydı?
5 lira.
Bak 5 liradan 20 oldu. 4 kat artmış. En çok bu okul kırtasiye masrafları arttı diyorlar. Millet nasıl yapacak? Çocuk istiyor. Bir de yani kendine bir şey almayınca kolay da çocuğa almamak çok zor.
Evet, zor. Çok zor. Çok zor bir durumdayız daha doğrusu. Yani geçen sene nasıl çalışıyordu dükkanımız, şu an nasıl çalışıyor? Çok evet, çok azaldı.
Çok azaldı değil mi? Esnaf da aynı şeyi söylüyor. Yani pazar esnafı da aynı şeyi söylüyor.
Evet, pazar da öyle.
Çok kötü. Zaten bir yerde iş kötü oldu mu emin ol bak pazarda düşük oldu mu eczanede de düşük, kırtasiye her yerde düşük. Ama en çok zorlandıklarından biri de okul ve kırtasiye masrafında hep söylüyorlardı, bak senden gördüm. %400 artış var.
Evet.
Millete %30 zam vermeye kalkıyor. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Sağ ol, hayırlı işler.
Sağ olun Özgür Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Poğaça, simit.
Evet efendim, küçük esnaf.
Evet, küçük esnaf. Eskiye göre
%30 düşükmüş bu dönem.
%30
Yani bize göre okul sezonu açılınca biz okula bağlıyız.
artması lazım. Çocuklarda para yok yani.
Yani öyle gözüküyor.
Birisi dedi ki demin bana, kantin fiyatlarını düşürür müsünüz dedi. 20 lira harçlık alıyorum, 30 lira tost yiyor çocuk.
Aynen öyle.
Çok kötü, çok. Ki 20 lira da yani şöyle düşün, 20 lira harçlık veriyor adam ki çok düşük yani, bir tost alamıyor çocuk okulda.
Evet.
O bile 400 lira bir maliyet ayda yani.
Kesinlikle.
Kırtasiye kırmızı kalem 5 liraymış, 20 olmuş. Sizin poğaça geçen sene kaçtı, şimdi kaç?
Yani geçen sene poğaçalarımız ne kadardı? Yani 8 lira civarıydı. Şu anda 12 lira.
12 lira.
Evet.
Ki normal zam yapmıyorsunuz. Yani yaparsan alamıyor.
Ya biz daha düşüyoruz yani normalde piyasada 15'ten aşağı poğaça veren yok yani.
Düşürüyorsun. Siz 12 yapıyorsunuz ki biraz olsun.
Burası biraz daha kırsal kesim, biraz daha şey olduğu için.
Kardan fedakarlık.
Aynen kendi işçiliğimizden fedakarlık.
Kendi emeğinle indirim yapıp satış yapmaya çalışıyorsun.
Yani işte ne yapayım?
O da bu semtte başkanım.
Evet, evet.
Başka bir semtte olsa bunu <laughs> alamazsın da yani.
Biraz ilkokul öğrencileri olduğu için biraz daha harçlıklar düşük oluyor.
Evet, evet.
Yani lise falan olsa belki yüksek harçlık olabilir de.
Kaç para harçlık alıyorlar genelde?
Yani aşağı yukarı iki poğaça bir meyve suyu olarak hesaplarsak bir öğrenciyi nedir? 40 lira gibi bir şey.
40 lira vermesi lazım.
Aşağı yukarı.
Peki 40 lira alabiliyor mu öğrencilerin 40 lira harçlık? O çocuk diyor ki harçlıklar hep 20 lira diyor bana.
Doğrudur.
Yani bir gün alsa bir gün alamıyor.
Yani zorlanıyor insanlar.
Poğaça alsa meyve suyunu içemeyecek.
Kesinlikle öyle. Birinden birini kesmesi lazım.
20 lira da ayda 600 lira yapar başkanım. Her adam bunu veremiyorlar.
Tabii. Veremiyor. Bir de bir çocuk yok ki.
Gerçekte veremiyorlar.
Hadi bakalım öde.
Nasıl geçinsin?
Geçinilmez.
Emeklinin aldığı para belli. Aldığımız 12.500 lira. Nasıl geçineceğiz?
EYT'lilere çift dikiş yapacaksınız deyip yapmıyordu. Emekli etti, 12 bin lira maaş bağladı, yallah.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.